Merhaba sevgili alışveriş severler. Yepyeni bir 101 haftanın yıldızları videosuna hoş geldiniz. 17-23 Mayıs tarihleri arasında geçerli olacak harika fırsatlarla dolu bu haftanın kataloğunu sizler için detaylıca inceledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyor ve daha çok fırsatı sizlerle paylaşıyoruz. İlk olarak gözümüz sek tereyağına takıldı. 1 kiloluk sek tereyağı %25 indirimle sadece 395 TL. Kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi olan tereyağı bu fiyata kaçmaz. Bir diğer dikkat çeken ürün, Komili ayçiçek yağı. 5 litrelik büyük boy ambalajıyla %11 indirimle 349,5 TL'ye raflarda yerini aldı. Yağ ihtiyacınız varsa bu fırsatı değerlendirin deriz. Kahvaltılık peynirlerde de önemli indirimler var. Ahir tam yağlı tost peyniri 1 kilogramlık ambalajıyla %14 indirimde ve 239 TL. Sütap tam yağlı beyaz peynir 700 gram 149 TL. Görsan tam yağlı beyaz peynir 750 gram ise sadece 159 TL. Yoğurt severler için de güzel haberlerimiz var. Bir şah homojenize yoğurt 3 kilogram kovasıyla %12 indirimde. Yeni fiyatı 107,5 TL. Ayrıca bir şah yarım yağlı süt 1 litrelik kutusuyla sadece 22,5 TL, %27 gibi ciddi bir indirim söz konusu. Gelelim pratik ürünlere. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı 500 gramlık paketiyle 100 TL'ye düştür. Evde kolayca hazırlayabileceğiniz bu mantı sofralarınıza lezzet katacak. Salça ihtiyacınız varsa öncü domates salçası 1650 gramlık dev kavanozuyla %15 indirimli 116,9 TL. Bu fiyata bu boy salça gerçekten çok uygun. Şimdi biraz da tatlılara bakalım. Oylum gofret 450 gramlık paketiyle sadece 40 TL, kakaolu ve vanilyalı seçenekleri mevcut. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, keyifli alışverişler. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte 101 marketlerinin 22 Mayıs Perşembe günü geçerli olacak yepyeni Aldın Aldın kataloğunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 3 raflı bebek ve çocuk odası kitaplığı sadece 699 TL. Hem şık tasarımı hem de çocukların erişebileceği yükseklikte olmasıyla oldukça kullanışlı. Hemen yanında ise 6 çekmeceli saklama dolabı var. Fiyatı 1499 TL. Arkadaşlar, devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Böylece hem bize destek olursunuz hem de yeni katalog videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Gelelim mutfak için harika bir çözüme, çok amaçlı mutfak rafı. Fiyatı 999 TL olan bu raf, küçük mutfaklar için büyük kurtarıcı. Cam ürünleri sevenler için Paşabahçe'den iki ayrı set dikkat çekiyor. Su bardağı altılı set 139 TL.
Bardak altılı ise 149 TL. Bir başka cam üründe ise sağlıkla şıklığı birleştiren bir seçenek var. Bambu kapaklı borosilikat kupa sadece 64,5 TL. Renkli cam pipet 6+1 sadece 45 TL. Hem çevre dostu hem de oldukça şık. Adet fiyatı sadece 55 TL. Katlanır lavabo süzgeci de pratikliğiyle dikkat çekiyor. Fiyatı 89 TL olan bu ürün. Küçük ama etkili bir yardımcı ürün daha var. Limon sıkacağı 600 ml kapasitesiyle oldukça yeterli ve sadece 34,5 TL. Bir diğer sevimli ürün ise figürlü saklama kabı dörtlü set. Çocuklarınızın çok seveceği bu sevimli figürlerle süslenmiş kaplar sadece 49,5 TL. Arkadaşlar, eğer bu ürünleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka Perşembe günü erkenden 11'e uğrayın. Ayrıca videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bu sayede hem yeni kataloglardan ilk siz haberdar olursunuz, hem de bize destek vermiş olursunuz. Gelelim çöp kovalarına. Çöp kovası 20 litrelik hacmiyle sadece 175 TL, estetik görünümü ve kapaklı yapısı ile hem mutfağınız hem de banyolarınız için ideal. Bir de mini çöp kovası var ki özellikle çocuk odaları için tasarlanmış. Sevimli ayı figürüyle oldukça tatlı ve sadece 39,5 TL. Düzenli mutfaklar için bir başka ürün ise düzenleyici kutu. 10 litrelik bu kutu yalnızca 59,5 TL, ister buzdolabında ister mutfak dolaplarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Renkli ve eğlenceli bir diğer ürün, pipetli bardaklar. Pembe, mavi ve şeffaf renk seçenekleriyle gelen bu bardakların tanesi sadece 39,5 TL. Özellikle çocukların bayılacağı bu ürün. Yaz aylarında soğuk içecek keyfi yapmak isteyenler için birebir. Ve son olarak, Laoce markasından kutulu bıçak 21 parça sadece 120 TL. Bu tür katalog tanıtımlarını düzenli olarak takip etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz aşağıya yorum bırakabilir. Hangi ürünü almayı düşündüğünüzü bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yeni haftada 101 marketlerinde yine birbirinden cazip fırsatlar var. 19-25 Nisan tarihleri arasında geçerli olacak. Kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi olan peynir çeşitlerinde bu hafta büyük indirim var. Ahir markasının 1,5 kiloluk yarım yağlı tost peyniri %19 indirimle sadece 295 TL, tost severler için lezzetli ve ekonomik bir tercih olabilir. Bir başka indirimli ürün ise Peynes markasına ait süzme tam yağlı taze beyaz peynir. 1 kiloluk bu ürün %17 indirimle 135 TL'ye satışta. Hem kahvaltılarda hem de salatalarda kullanılabilecek bu peynir kalite ve lezzeti bir arada sunuyor. Aynı şekilde Kaanlar az yağlı taze beyaz peynir de bu hafta indirimde. 1 kilogramlık paketiyle %22 indirimli fiyatı sadece 129,5 TL. Uygun fiyat.
ve kaliteli bir alternatif arayanlar için birebir. Yoğurt severler için de güzel bir fırsat var. Bişah yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogramlık büyük boyuyla sadece 65,5 TL. Bu üründe %10 indirim bulunuyor. Ayrıca Birşah markasının 1 litrelik sütü de sadece 30 TL. Uygun fiyatlı ve kaliteli süt ürünleri arayanlar için kaçırılmayacak bir kampanya. Kahvaltılık tereyağında da bu hafta indirimi yakalayabilirsiniz. Milk'ten markalı tereyağı 1 kilogramlık paketinde %11 indirimle 309 TL'ye düşmüş durumda. Doğal lezzetiyle sofralarınıza ayrı bir tat katacak. Kahvaltı sofralarında olmazsa olmaz ürünlerden biri de sucuk. Damet markasının dana kangal ve parmak sucuk çeşitleri 280 gramlık paketlerde %13 indirimli olarak 128,5 TL'den satışta. Et ürünlerinde kaliteyi uygun fiyatla bulmak artık mümkün. Beyaz et tercih edenler için ise Keskinoğlu markasının dondurulmuş poşetli bütün piliç ürünü bu hafta %13 indirimle 79,5 TL, ekonomik ve protein yönünden zengin bir tercih. Sosis severler için Banvit Piliç Kokteyl Sosis 500 gramlık paketiyle %16 indirimli olarak 52,5 TL'den satışta. Pratik ve lezzetli bir atıştırmalık arayanlar için harika bir fırsat. Tatlı severleri de unutmadık. Ülker Çoko Krem Kakaolu Fındık Kreması 500 gramlık büyük boy paketiyle bu hafta sadece 79,5 TL. Bu üründe %19 indirim var. Kahvaltılarda çocukların vazgeçilmezi. Ayrıca çocuklar için bir başka güzel haber. De Nestle kakaolu tahıl gevreği 1 kilogramlık ekonomik paketiyle sadece 90 TL. Üstelik bu üründe tam %50 indirim var. Hem lezzetli hem de eğlenceli bir kahvaltı alternatifi. Evet sevgili izleyiciler, 11'de bu hafta gerçekten dolu dolu indirimler var. Peynirden süte, sucuktan tahıl gevreğine kadar. Tüm temel ihtiyaçlarınız uygun fiyatlarla market raflarında sizleri bekliyor. Unutmayın, bu fırsatlar sadece 19 ila 25 Nisan tarihleri arasında geçerli ve ürünler stoklarla sınırlı. Erken gitmenizi tavsiye ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni haftada yeni fırsatlarla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere 101 marketlerinde 19-25 Nisan tarihleri arasında geçerli olacak haftanın yıldızları indirimlerini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu hafta 101 raflar. Bunda gerçekten cazip fırsatlar sizleri bekliyor. Hemen ürünlere geçelim. İlk dikkat çeken ürün, Çerezya markasının ithal çekirdeği hem tuzlu hem de tuzsuz seçenekleriyle 400 gramlık paketlerde satışta. Normal fiyatı 58 TL olan bu ürün, %15 indirimle sadece 49 lira 50 kuruş. Çekirdek severler için kaçırılmayacak bir fırsat. Kahve tutkunları için de güzel bir haberimiz var. Obsesso soğuk kahve çeşitleri, yani çikolatalı frappe ve 250 mililitrelik şişelerde sadece 22 TL.
Bu ürünlerde tam %45 indirim var. Yazın yaklaşmasıyla soğuk kahve ihtiyacını uygun fiyata karşılamak isteyenler bu fırsatı değerlendirebilir. Tatlı bir atıştırmalık arayanlar için 7 çikolatalı dolgulu kruvasan 60 gramlık paketiyle sadece 24 lira 50 kuruş. %17 indirimle satılan bu ürün özellikle çay veya kahve yanında harika gidiyor. Aynı şekilde markasının çikolatalı kruvasanı da 60 gramlık pakette %15 indirimle 19 lira 50 kuruşa satışta. Çay severlerin favorisi Çaykur Rize Turist Çayı. Bu hafta 1 kiloluk paketinde %11 indirimle sadece 209 lira 50 kuruş. Kaliteli çay sevenler için büyük boy avantajı ve uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Zeytinyağı ihtiyacınız varsa Zeo markasının 2 litrelik zeytinyağı %12 indirimle 349 TL. Aynı markanın 1 litrelik sızma zeytinyağı da %11 indirimle 194 TL'ye düşmüş durumda. Sağlıklı beslenmek isteyenler için kaliteli yağlar uygun fiyatla raflarda yerini almış. Pilav severlere özel bir ürün de var bu hafta. Bova'dan yerli pilavlık pirinç 1 kiloluk paketinde %10 indirimle 45 TL'ye satılıyor. Kaliteli yerli pirinç ile lezzetli pilavlar yapmak mümkün. Çokçu markasına ait 560 gramlık garnitür kavanozu %11 indirimle 24 lira 50 kuruş. Salata ve yemeklerin yanında tercih edilen bu ürün pratikliği ile ön plana çıkıyor. Filiz sıvı saç kremleri 200 mililitrelik şişelerde %37 indirimle sadece 109 lira 50 kuruş. Ayrıca FV markalı 50 mililitrelik 10 deodorantlar üçlü paket halinde %30 indirimle sadece 69 lira 90 kuruş. Gördüğünüz gibi 101. Bu haftada yine dolu dolu bir haftanın yıldızları kataloğu ile karşımızda. Gıdadan kişisel bakıma, atıştırmalıktan temel ihtiyaçlara kadar birçok üründe cazip indirimler sizleri bekliyor. 19 Nisan Cumartesi günü başlayan bu kampanya, 25 Nisan Cuma gününe kadar tüm 101 mağazalarında geçerli olacak. Ürünler stoklarla sınırlı olduğu için elinize çabuk tutmanızı öneririm. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya yeni indirimlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın ve hesaplı alışverişler dilerim.